Teknolojinin tarihi insanlık tarihi kadar eski olup, insanların hayatlarını kolaylaştırmak, işlerini daha verimli hale getirmek için yaptıkları icatlarla başlar. İlk teknolojik gelişmeler taş, kemik, çekiç, baltalar gibi araçların kullanılması ve ateşin kontrol altına alınması gibi temel işlerle ilgilidir. İlerleyen zamanlarda tekerlek, çivi, yazı, basılı yayın, demir üretimi gibi önemli teknolojik gelişmeler gerçekleşmiştir. Orta Çağ'da Avrupa'da su değirmenleri, tarım araçları, barut, matbaa, pusula gibi icatlar yapılmıştır. Rönesans dönemiyle birlikte daha da hız kazanan teknolojik gelişmeler sayesinde güçlü bir endüstriyel devrim yaşanmıştır. Buharlı motor, tekstil makineleri, telegraf, telefon, ampul, otomobil, uçak, radyo, televizyon, bilgisayar, cep telefonu, internet gibi teknolojik gelişmeler 19. yüzyılın sonlarından itibaren hayatımızda yer almaya başlamıştır. Teknolojik gelişmelerin hızlanması, insanların iş yapma biçimlerinde ve yaşam tarzlarında köklü değişikliklere neden olmuştur. Sanayileşme ve bilgi çağı olarak adlandırılan dönemlerde yeni teknolojiler hayatın her alanında kullanılmaya başlanmıştır. Tarım, sanayi, iletişim, ulaşım, sağlık, eğitim, savunma gibi birçok alanda teknolojik gelişmeler yaşanmıştır. Teknoloji tarihi, günümüzde de hız kesmeden devam etmektedir. Yapay zeka, robot teknolojileri, nesnelerin interneti, siber güvenlik, uzay teknolojileri, biyoteknoloji gibi alanlarda önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu gelişmeler, insan hayatını daha da kolaylaştırmakta, daha verimli hale getirmekte ve dünya genelinde birçok alanda önemli bir değişim ve dönüşüme neden olmaktadır.